Başak balık tutulmaları benim astrolojide en çekindiğim tutulmalardan bir tanesidir. Bu dönemin winner cümlesi kararlılıktır. Şimdi ben öfkeli olduğumda otomatikman bir enerjiye bürünürüm. İşte o Mars'tır. Keyfe geldiğim zaman da bizim içimize Venüs enerjisi doluyor. Ağustos ayında bu Venüs enerjisini biz bolca hissedeceğiz anlamına geliyor. Çocuk sahibi olamayan, tedavi görenler bu dönemde onlara bir kolaylık olabilir. 12 Ağustos'ta en etkili tarih.
Bu dönemde bir iş kurulursa büyür mü?
Çok büyür.
Sirius'un çok önemli iki gezegene ataçlanması başka hangi güzellikleri bireysel haritalarda yaşatacak?
Şimdi bu yengeç burcundaki sınavları geçen insanlar ölene kadar böyle bir korumanın altına girecekler işte. Bakın buradan yengeç burçlarına sesleniyorum. Venüs-Jüpiter kavuşumunun yengeç burcunda olması sizin için bir şanstır. Ağustos ayı çok acayip bir ay. Mars'ın da buraya girmesiyle beraber bizim astrolojide kutsal üçgen, büyük üçgen açısı oluşmuş oluyor. Bakın özellikle 8 Ağustos tarihinden itibaren Ağustos ayını komple alıyorum. Yalnız kalmak yasak kardeşim. 13 Ağustos.
Ne oluyor 13 Ağustos'ta?
Burası hayallerin gerçeğe dönme enerjisi. 7 Eylül'de de Balık burcunda ay tutulması olacak.
Ay tutulması olur.
En çok çekindiğim tutulmalardır bunlar.
Başak Burcu topun ucunda.
Topun ucunda, bir numaralı ucunda. Tamam mı?
2.
2 Oğlak burcu.